Herkese merhaba. Çok beklenen Formula 1 2024 yani F1 24 çıkışını yaptı. Farklı platformlarda farklı fiyatlarla geldi. Tabii ki her zaman olduğu gibi. Steam tarafında arkadaşlar 70 dolar bir fiyatı var. 70 dolarda 2250 TL gibi bir fiyat ediyor bugünün kuruyla. Epic tarafında 2600, konsolda da yani Xbox ve PlayStation'da da 2900 lira fiyatla geldi. Yüksek fiyatlar, gerçekten yüksek fiyatlar. Electronic Arts'ın diğer oyunlarında olduğu gibi yine bu oyunda yüksek. Bakalım bu fiyatın hakkını verecek mi? Bu fiyatı almaya değer mi? Oynamaya değer mi? Bunun hepsini göreceğiz. Ne zaman arkadaşlar? Oyunumuzu test ettikten sonra. Oyunumuzun testini Thrustmaster T300 RS yarış simülasyon setiyle yapacağız arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi. Tüm yarış oyunlarını simülasyon setiyle test ediyorum ki doğru karşılaştırma yapabilelim. Şimdi arkadaşlar hemen oyuna geçeceğiz. Oyuna geçmeden önce sizden ricam var. Abone olarak desteğinizi gösterebilir, beğeni butonuna basabilir ve tabii ki arkadaşlar yorumlardan selam gönderebilir ya da istekiniz olursa yazabilirsiniz arkadaşlar. İnanın çok mutlu olurum. Razer'ın sunduğu F1 24 başlıyor. Yarışlara geçmeden önce şöyle hızlıca bir menülere bakalım. Kariyer modu arkadaşlar her zaman bildiğiniz gibi bir karakter yaratıyorsunuz ve o karakter sıfırdan başlıyor. Yarış takımları ve markalarla anlaşma yaparak sezon yarışlarına giriyorsunuz ve yavaş yavaş kendinizi geliştiriyorsunuz. Bir üst menüye döndüğümüzde arkadaşlar F1 World adında aslında oyunun ana merkezi burası. Oraya göstereceğim. Ayrıca Local Multiplayer var arkadaşlar. Burada da aynı ekran üzerinden ya da birden çok konsol ya da PC arasında LAN kablosu bağlantısıyla çok oyunculu oyunlar oynayabiliyorsunuz. Hemen F1 World'a geldiğimizde, yani oyunun can damarı burası arkadaşlar. Tüm oynanabilecek modları buradan seçiyoruz. Oyuna giriş bölümünü göstermeden önce hemen şurada showroom'u göstermek istiyorum. Burada bu senenin ve geçtiğimiz senenin tüm markalarının araçlarını görebiliriz ve detaylı olarak inceleyebiliriz. Customization bölümünde de sürücümüzü yani arkadaşlar pilotumuzun tüm detaylı ayarlarını yapabiliriz. Pilotun hem yarış için hem de günlük hayatındaki kıyafetlerini düzenleyebiliyoruz arkadaşlar burada. Yarış için kasklar, yarış kıyafeti, eldiven ve podyumda yapacağı zafer animasyonlarına kadar seçebiliyoruz. Bunun yanında kişisel kıyafetleri yani gündelik hayatta kıyafetlerini de özelleştirebiliriz. Şapkalar, gözlük. Tabi burada iki tane var çünkü ben iki tane satın aldım. Oyun içinde alışveriş yaptıkça buraya ekleniyor. Kıyafetler, pantolon, şort gibi seçenekler de var. Hatta ayakkabınızı dahi seçebiliyorsunuz. Ana menüde Store adlı bir bölüm var. Oyun içinde kazandığımız paralarla burada alışveriş yapıyoruz. Demin karakteri özelleştirirken gösterdiğimiz kıyafet ve seçenekleri burada yaptığımız alışveriş sayesinde çeşitlendirebiliriz. Birbirinden farklı kasklar, eldivenler, kıyafetler ve markalar bazında da alışveriş yapabileceğimiz dükkanlar var. Burada satın aldığımız her şey evimizdeki gardıroba gidiyor. Customization'ın hemen üzerinde de garaj var. Garaja girdiğimizde oyun boyunca ve yarışlarda kazandığımız motor parçaları, aksesuarları ve geliştirme parçalarını burada arabamıza monte edebiliyoruz. Motor, aktarım organları, şanzıman, tekerler ve fren ekipmanlarına kadar burada tüm geliştirmeleri yapabiliriz. Buradaki işlerimizi bitirdikten sonra zaten yarışa hazırız. Hadi bakalım yarışa geçelim. Hemen play'e geliyoruz. Oyunu ilk açtığınızda şurada Series'te bir bölüm var. Burayı bitirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Aksi takdirde tek kişilik ve online etkinliklere giremezsiniz. O halde artık tüm ayarları yaptıysak motorları çalıştıralım. Yarış başlasın. Hayran olduğum Ferrari ile başlayalım. Carlos Sainz.
One World action for you today.
Avusturya Grand Prix'indeyiz.
Welcome along, everybody.
This might be a tall order, but P2 is what we need today, and we all know you can do it.
Şöyle kamera açılarını değiştirebiliyoruz. Ben şöyle ilk iç kameradan başlayalım. Haydi bakalım. İkinci sırada başlıyoruz. Takım arkadaşımızla birlikte.
Evet arkadaşlar, direksiyon force feedback'ler, yani sadece titreşim değil, aynı zamanda asfaltın bütün çekiş kuvvetini, yolun sertliğini falan hissedebiliyoruz. Bu geçen sene de zaten çok iyiydi. Yani force feedback ayarları falan geçen sene de iyiydi. Şöyle bir bakalım. Birkaç viraj daha yapmam lazım anlayabilmem için.
Caution, caution.
Vay be. Hissiyat çok güzel yalnız arkadaşlar. Ya asfalttaki o şeyleri bile hissedebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın şu şidanlara çıkıyorum ya. Ondan tıkı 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 hepsini, taşların tek tek hissedebiliyorsunuz.
All right, let's focus now for the rest of the race.
Haydi bakalım. Avusturya Grand Prix'sinde bakalım neler yapacağız. Son iki formüladı arkadaşlar. Yani 2023 ve 2022 de öyleydi. Son iki senedir oyundaki hız hissiyatı zaten çok güzel.
You can now use DRS. DRS now available.
Çok çok iyi. Yalnız bu force feedback'i, yani yoldaki hissiyatı o kadar güzel vermişler ki arkadaşlar. Geçen sene de ya iyiydi ama şu anda mesela frene bastığımda arabanın arkasını savurmasını bırakmasını falan her şeyi hissediyorsunuz. Haydi bakalım.
Green flag.
5 turumuz var toplam. Şu an ikinci turdayız. Burada slipstreaming yapalım. Yani rakibin rüzgarından faydalanıyoruz. Bu arada aha! Kanadı kırmayalım abi. Evet, ilk uyarı geldi. <laughs> Akıllı sür diyor. Adam düzgün sür diyor. Hadi.
Brilliant. Nice move. Keep going.
Alonso yerleri sürttüre sürttüre gidiyor vallahi. <laughs> Evet, hemen 5. sıradayız. Alonso'nun hemen arkasındayız. 3. sırada Hamilton var. Önümüzde Aston Martin, onun önünde Mercedes.
Tyre condition still looking good.
1. sırada da Ferrari. Takım arkadaşımız var. Hadi bakalım.
Şöyle değişik kamera açılarına göstermek istiyorum arkadaşlar size. Kokpit kamerası. Şu özellikle birkaç sene önce gelen şu ön koruma demirinden sonra ben iç kamerayı sürmeyi artık sevmiyorum. Açıkça söyleyeyim. Şu kamera açısını da seviyorum bayağı. Biraz da bunu sürelim. Evet, 4. sıradayız. Hamilton önümüzde. Mercedes pilotu onun önünde Carlos Sainz, yani takım arkadaşımız ikinci sıraya düşmüş. Haydi. Üçüncü tur. Evet. Aman abi ceza yemeyelim. Ah ah. Takım arkadaşıma çarpmak istemedim. Hadi. Ulan kafa kafaya gidiyoruz ya. <laughs> Çekil. Hayır. Bir kazanın da geri sarıp aynı gridde ve dirtteki gibi arkadaşlar kaldığımız yerden tekrar devam edebiliyoruz. O biliyorsunuz Codemaster onu PlayStation 3 döneminde getirmişti. Grid ve Dirt'de de zaten onu standart hale getirdi.
The Red Bull driver just moved into first place.
Artık Formula'da da aynı şekilde var. Ve oyunun grafik olarak arkadaşlar geçen seneden bir farkını pek göremedim. Zaten çok iyiydi. Geçen sene çok çok iyiydi grafikleri. Oyunun performansı falan zaten çok çok iyi. Ama direksiyon hassasiyeti olarak, yani hissiyatı olarak bu sene çok beğendim.
Okay, this is your final lap. Final lap of the race.
Evet. Son tur. Perez önde. Red Bull takımından. Artık biraz ciddi oynamanın zamanı geldi. Haydi. Haydi. Hadi oğlum. Son virajlar. Ah, ah. <laughs> Soldan gideyim de geçmesin. Güzel.
Hadi çocuğum. Kim tutar bizi? <laughs> Ve bayrak düzlüğüne geldik arkadaşlar. İşte bu. <laughs> Bu arada kupa da açtık.
Yes, there it is.
Bayrağı da kaldırdık.
We've got to the end. There's the checkered flag, and you hit that target position.
Harikaydı. Gerçekten çok eğlenceliydi.
Good stuff.
İlk yarışımızı aldık.
Smiling faces on the pit wall then after that superb win here in Spielberg, and rightly so.
Süper. Takımımız çıldırdı.
Brilliant effort from the whole team.
Kutluyoruz arkadaşlar. Tebrikler.
Race win, fastest lap as well. So that extra point for them today.
İşte bu. Monza Grand Prix arkadaşlar. Monza en sevdiğim pistlerden bir tanesi. Heyecanlı olacak. Oo, havada yağmurlu. Meşhur İtalya'nın Monza pistindeyiz ve yağmurlu bir hava.
With the rain coming down here at 3.
Hadi bakalım.
Okay, clutch out. Go, go, go.
Aman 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 aman. Gerçekten sakat oldu ya. Ulan yağmurlu havada. Bu pistte yağmurlu havada zaten normalde tehlikeli virajları. Bakın yağmurda direksiyon hissiyatı farklı. Arkadaşlar force feedback. Yolu çok iyi hissediyorsunuz. Normalde asfaltta daha pütürlü geliyor. Taşları, çakılları hissediyorsunuz. Şu anda yağmurlu ya. Daha farklı hissettiriyor. Haydi bakalım. Kazasız belasız. 7. sıradayız. 6. sırada Alonso. Onun önünde Hamilton. Mercedes pilotu. Önümde de Aston Martin var. Ferrari yer mi? Yemez. Ferrari affetmez. Evet arkadaşlar, yani hız hissiyatını çok iyi vermiş oyun. Yani gerçekten bunu çok sevdim. Ama dediğim gibi oyunun grafik anlamda geçen seneden çok farkını göremedim. Sadece sürüş hissiyatı daha iyi. Aman ha, önümü kesme.
DRS now enabled. DRS enabled.
Şurada slipstreaming yapalım.
Evet, dış kameradan izlemeyi seven arkadaşlarım için biraz dış kamerada oynayayım. Ben dış kamerada oynamayı tercih etmiyorum. Çünkü yola hakim olamadığımı hissediyorum. Araba benden uzak olduğu için arkadaşlar. O apex çizgisini, iç virajın iç kesim noktalarını falan çok iyi hissedemiyorsunuz.
Two cars in one go. Great job. Really impressive.
Evet. Haydi. Haydi. Neyse ki çok iyi bildiğim bir pist. Güzel, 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 güzel. Şu yağmurdan dolayı bir yansıma var kaskımda. Çok güzel yapmamışlar mı arkadaşlar? Şu su damlaları olayını falan, değil mi? Acayip gerçekçilik katmış. Hadi oğlum tapa gaz. Evet. Şöyle arabanın rüzgar kesiminden faydalanabiliriz. Şöyle sağa geçeyim, bunlar yavaşlayacak çünkü.
No tyre concerns at the moment. Just focus on the driving.
Evet. Dördüncü sıradayız. Dördüncü sıradayız arkadaşlar. İki Ferrari takım arkadaşımla birlikte iki Ferrari önlü arkalı gidiyoruz. Onun bir önünde Red Bull Perez var. Ve şu virajı açtık mı güzel. Bir ilk giriş virajı, ilk viraj, bir de bu viraj tehlikeli. Evet, yağmur olduğundan dolayı şu kaskta parlama var. O parlama iyi değil. Güneş geliyor. Lan arkadan dokunduruyorlar. Yapmayın çocuklar. Güzel. Üçüncü sıraya geçtik. İki Red Bull arabası arkasında iki Ferrari devam ediyoruz.
Great work. That's a new fastest lap of the race.
Haydi ikinci sıradayız. Bundan sonra son tur kaldı. Dördüncü turdayız. Normalde biliyorsunuz arkadaşlar turlar orijinal yarışlarda çok uzun oluyor. Onlarca tur oluyor. Orijinal yarışta yapabilirsiniz. Ya da böyle biraz daha kısa simülasyon şeklinde simüle edilmiş halinde oynayabilirsiniz. Yani 4 yarışlık, 5 yarışlık ya da orijinali gibi uzun yarışlarda yapabiliyorsunuz tabii ki. Son tura girmek üzereyiz. Bir kaza bela olmasın. Ya direksiyon hissiyatı çok iyi. Bu arada arkadaşlar Gamepad'le de testimi yaptım. Gamepad de çok iyi. Gamepad'de de Adaptive Trigger ayarları falan çok çok güzel. Medium ayarı, yani medium seviyede Adaptive Trigger kullanırsanız daha hissiyatlı oluyor. Yani abartı olmuyor. Tabi daha da güçlendirebiliyorsunuz ya da düşürebiliyorsunuz.
That was the fastest lap of the race. Keep this up. Well done.
Hadi bakalım. Yarıştaki en iyi turlamayı yaptık.
Okay, you've just started the final lap of the race. Final lap.
Evet, birinciyiz. Çok iyi. Şimdi arkadaşlar şu iç kamera var ama ben iç kamerayı çok sevmiyorum. Çünkü bu güvenlik önlemlerinden dolayı şu bar geldi ya ortaya, koruma barı. Beni çok rahatsız ediyor sürerken. Aha, ceza yiyeceğiz. Tüh. Kamera değiştireyim derken. Evet. İyi gidiyoruz, iyi gidiyoruz. Böyle bitireceğiz diye umuyorum. Kazasız belasız. Haydi çocuğum. Hadi aslanım. Yani atım. Ferrari olunca at oluyor tabii. Aslan olmuyor ama.
Bayrak düzüne geldik. Ve Ferrari zaferi. Ferrari zaferi. İşte bu. Evet. İşte bu. İşte bu. Carlos Sainz'la birinciliği aldık.
And Carlos Sainz sees the checkered flag.
Teşekkürler, teşekkürler. Çiçeklerimi evime gönderin.
And here we are, a team that is no stranger to the podium, taking their place on top once again.
<laughs> Carlos Sainz'la podyuma çıkıyoruz.
A sublime race today and a stunning win for
Gelelim oyun hakkındaki düşüncelerime. Oyunun ana menüsü, kullanımı ve tüm ayarları çok kolay bir şekilde ulaşılabilir olmuş ve kullanımı kolay, yenilenmiş. Görsel grafik açısından da çok bir fark göremedim. Yani sizin anlayacağınız, eğer bir Formula 1 tutkunu değilseniz, tüm yarışları ve kadroları takip etmiyorsanız F1 24'ü almak için acele etmeniz gerekmiyor. Oyunun çıkış fiyatı olarak çok yüksek arkadaşlar. Steam tarafında 2250, Epic'te 2600, konsol tarafında da 2900 lira fiyattan başlıyor. O yüzden fiyatının düşmesini beklemenizi tavsiye ederim. Tabii ki Formula 1 hayranı değilseniz. Ben başka araba yarışı oynayamam, ben Formula 1 oynayacağım diyorsanız tabii ki başka seçeneğiniz yok. Sizlere düzenli olarak indirimleri sunuyorum zaten arkadaşlar. İyi, uygun bir fiyata geldiğinde sizlere haber vereceğim. Umarım yardım dokunmuştur. Lütfen abone olarak, beğeni butonuna basarak ve yorum bırakarak, yorumunuz yoksa yorumlardan selam göndererek desteğinizi gösterebilirsiniz. Instagram'dan beni Konsolog TV olarak takibe alırsanız harika olur. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki haberlerde ve gündemlerde görüşmek üzere. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.